Herkese selamlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu YouTube eğitim kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beş cümle bin ayrıntı bölümümüzün ikinci partındayız. Hadi bakalım bölüme başlayalım. beş tane cümlemiz hazır. Erken geldiğimiz için beklemek zorunda kaldık. Sevgili arkadaşlar, bir kere şunu görmeniz gerekiyor. Bir cümlede bağlaç var mı? İşte ona benzer bir clause var mı? Bir edatlı bağlantı var mı? İlk olarak bunları tespit ettiğiniz zaman cümleyi kurmanız ya da iki cümleyi, üç cümleyi birbirine bağlamanız çok daha kolay olacaktır. Şimdi ben burada şunu gördüm. Bakın dığı için diyor arkadaşlar. Dığı için. E, Türkçemizi de biraz daha yakından biliyorsanız bu dığı için anlamına sebep sonuç bağlacıyla birlikte bağlanması gerektiğini tabii ki bilmeniz gerekmektedir. Erken geldiğimiz için, erken geldiğimizden dolayı, erken gelmemiz yüzünden, bakın dolayı, yüzünden, işte burada olduğu gibi dığı için anlamlarında bunları görürseniz sebep sonuç bağlaçlarına yöneliniz. Ve aynı zamanda sebep sonuç edatları da genellikle bu şekilde çevrildiği için bunların farkını da iyi bilmeniz gerekmektedir. Bağlaç ise sonunda mutlaka cümle alması gerekir. Eğer edat ise sonunda mutlaka isim ya da isim öbeği alması gerekmektedir. Bunu böyle bilebilirsiniz. Ayrımını bu şekilde yapın. Şimdi ilk olarak bundan başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunlar neler? Sebep sonuç bağlaçları, yani kendilerinden sonra cümle alabilecek bağlaçlar. As, since, seeing as, seeing that, en önemlisi because. Bunlar kullanılabilir. Evet, since ile birlikte başlıyorum burada. Evet şöyle. Erken geldik diyeceksiniz. Gelmek anlamında arrive fiilini kullanacağım. Since we arrived diyorum. Erken anlamda burada bir zarf kullanmak gerekiyor. Bu da early ile birlikte verelim bunu. Tamamdır, virgülü koydum. Şimdi niye virgülü koydum? Şunun da farkını mutlaka bilin arkadaşlar. Eğer şimdi iki cümle yapacaksınız burada. bir, iki. Şimdi cümleye bağlaçla başlıyorsanız ikinci cümleye başlamadan önce mutlaka onu virgülle ayırın. Ki ikinci bir cümleye başlayın. Farkını bu şekilde bilebilirsiniz. Beklemek zorunda kaldık. Şimdi burada da çok güzel bir modal var. Aslında past modal. Şöyle have to, have to modalının past halini düşünün. Have had'e dönüyor. Had to modalı. Mak zorunda kaldık. Mak zorunda kalmak anlamında past'a vurgu yapmaktadır. Beklemek zorunda kaldık. Hemen had to modalını kullanacağım. We had to. Beklemek anlamında wait fiilini kullanabilirsin. Şöyle noktayı da koydum arkadaşlar. Bu şekilde cümle, iki cümleyi birleştirebiliriz. Aslında sevgili arkadaşlar burada çok basit bir cümle gibi görünüyor. Şimdi aslında burada neredeyse İngilizcenin gramerinin yarısını işlemiş olduk. Since ile birlikte sebep sonuç bağlaçlarını. Arrive dedik. Burada vardık geldik anlamında kullandık. Simple past tense işledik. Early'yi kullandık. Burada bir zarf konumunda getirdik arkadaşlar.
Daha sonra ikinci bölüme geçtim. Burada modal'la birlikte kullandım. Had to modal'ını. Modal'lara da geçtik. Ve burada bir wait fiilini kullandım. Had to wait, to infinitive bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Aslında cümle kurarak ilerlemek çok daha zengin bir içeriğe ve kapasiteye sahip olacağınızı düşünüyorum. Zaten benim felsefem de bu şekilde ilerliyor. Cümle kurarak ilerlersek kanalımızda da zaten görüyorsunuz sürekli zengin içeriklerle birlikte bunları elde edebiliyoruz arkadaşlar. Cümle kurarak ilerleyin. Bu sayede düşünme kabiliyetiniz çok daha iyi olacaktır. Yani önce yazmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra speaking olayına geçin. Mutlaka bu şekilde değerlendirin. Şöyle yapalım. Evet. Bir hata yap, yapmasın diye dikkatle izledim. Burada çok güzel bir kalıp kullanmış. Mustn't diye bakın. İşaretliyorum arkadaşlar. Mustn't diye. Şöyle altını çizeyim şöyle. Evet, mustn't diye. Bunu bazen mustn't diye olarak çevirebilirsiniz. Bazen korkusuyla anlamda çevirebilirsiniz. Yani lest'le birlikte. Lest bağlacı ile birlikte kullanılması gerekiyor. Şöyle elle yazacağım. Hı. Şu bağlaç arkadaşlar. Bu işte böyle mustn't diye ya da korkusuyla anlamlarında kullanılabilir. Şimdi bunu aynı zamanda yapmak için bundan sonra bir hani present halde kullanacaksanız verb'imiz sıfır gelecektir. Yani s takısı vesaire he she olduğu durumlarda, özne olduğu durumlarda getirmiyoruz. Bunu da hatırlatayım. Gramatik kuralı bu şekilde ilerlemektedir. Ondan sonra sizlere şunu hatırlatayım. Aslında amaç bildiren clause'larla amaç bildiren bağlaçlar içerisinde değerlendirilmesi gereken bir bağlaçtır. Lest bağlacı. Yani amaç bildiren bağlaçlar nelerdi? İki tane bağlaç olarak biliyoruz. So that, in order that. Bu da biraz olumsuz haline kaçması durumu. Tamamdır. Dikkatle izledim. İster bununla başlayın, ister bununla başlayın. Eğer bununla başlarsanız mutlaka virgül kullanmanız gerekmektedir. Bu sefer de ikinci cümleden başlıyorum. Bununla birlikte, birlikte başlayacağım. Dikkatle izledim diyeceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kim izliyor? Ben izledim. Şöyle yapalım. I watch kullanacağım. I watched closely. Dikkatle izledim. Şöyle. Evet, careful da kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle carefully. Dikkatli anlamında. Yakından anlamında. Close ile kullanabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi virgülü kullanmıyoruz. Lest'le birlikte gireceğim için şöyle. Bir hata yapmasın diye diyelim. Lest'i kullanalım şöyle. Lest tabi lest farklı bir kalıp olduğu için arkadaşlar burada virgül de tercih edilebiliyor. Onu da belirteyim. Hani hiç kullanılmaz diye bir durum yok. Normalde biz bağlaçları kullanırken bağlaçla birlikte başladığımız durumlarda bağlaç kullanmıyor. Virgül kullanmıyoruz burada öncesinde. Ama lest'in tabi böyle bir kalıbı da var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Lest he makes değil. Unutmayın arkadaşlar. Ya hata yapmak anlamında make, make mistake'i kullanacağım. Makes diye bir durum yok. Lest'le birlikte yalın fiil gelmesi gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Mistake diyorum. Tamamdır. Bu şekilde cümleyi de kapatmış oluyoruz. Şununla birlikte tam okuduğunuz zaman lest he make a mistake, yani bir hata yapmasın diye I watched closely. Dikkatle izledim. Buraya bir edat da bir pronoun da koyabilirsiniz arkadaşlar. Her ya da his, him diyelim şöyle, erkek olduğu için. Heh. I watched him closely last he make a mistake şeklinde. Evet, bu şekilde cümleyi daha da geliştirebilirsiniz tabii ki. Evet, ayrıntıya girdikçe daha önemli şeyler öğreneceğinizi düşünüyorum. Mutlaka faydası olacaktır arkadaşlar. Konu anlatım yerine cümle kurarak mix bir şekilde konu anlatım üzerinden gidersek çok daha iyi olacaktır. Hem uygulama hem konu anlatımı ikisi aynı arada olduğu için bu şekilde daha efektif olduğunu düşünüyorum. Kar yağarken kağıt oynadık. Mesela burada da bir hemen bağlaca değinelim burada. Şu iken anlamında bağlacımız arkadaşlar. Kar yağarken diyoruz. Evet, kar yağmak eylemi aslında böyle bir süreklilik kazanan eylem. Genellikle bunları continuous tense ile birlikte veriyoruz. İşte present continuous tense ya da past continuous tense ile birlikte daha çok veriliyor. Past hali ise past continuous, present hali ise present continuous şeklinde kar yağmak, kar yağıyor olmak anlamında kullanabilirsiniz. Şimdi kağıt oynadık diyor. Burada da bir simple past tense kullanmış. Yani demek ki bu cümleyi past continuous tense ile birlikte vermek gerekiyor. İken anlamında while bağlacını da kullanacağım. Şimdi sizlere çok çok önemli bir ifadeden bahsetmem gerekiyor. Tense uyumu. Şimdi hep kafamızı kurcalayan bir durum. Tense uyumu nedir? Tense uyumunu kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi birinci cümlemiz past, ikinci cümlemiz past. Birinci cümlemiz present, ikinci cümlemiz present. Bunlar neler? Şimdi bunlar İngilizce'de tanımladığımız tense'ler var ya arkadaşlar, zaman durumları. Şimdi bu zaman dilimleri genellikle işte böyle present past diye ikiye ayrılmaktadır. Tense uyumu dediğimiz olay mutlaka o iki cümleden kaynaklanmaktadır. İki tane cümlemiz var. Şimdi birinci cümlemiz bağlaçla birlikte kurulabilecek bir cümle olabilir. Past ise ikinci cümlemiz de past olacak. Bağlaçla kurulacak cümle present ise ikinci cümlede present olmak zorunda. Yani zorunda diyorum. Olmadığı durumlarda da anlatım bozukluğu olması muhtemeldir arkadaşlar. Şimdi mesela bunlar neler? Bu bağlaçlar tabii ki önemli. Mesela burada while'ı kullandık iken anlamında. When bağlacını kullanabilirsiniz. Bu dığında diğinde dığı zaman anlamında. Before önce anlamında. After sonra anlamında kullanabilirsiniz. As soon as işte R ve maz eklerini yapar yapmaz, eder etmez gibi anlamlarda. The moment, immediately mesela bunlar da var tabii ki. Tabii aklımıza gelmeyen birçok bağlaç var arkadaşlar. Bunlar da işte zaman bağlaçları olarak nitelendirilmektedir ve bunlar mutlaka tense uyumu istemektedirler. Hani mesela işte Y D S'de YÖKDİL'de çıkıyor ya işte arkadaşlar, bir tense sorusu çözeceksiniz. İşte ilk tense uyumuna bakayım. Hayır. Tense uyumu öyle haybi aranacak bir şey değil. Tense uyumu için mutlaka çok önemli göstergeler olması gerekmektedir. Yani en önemli gösterge de burada zaman bağlaçlarıdır. Time conjunctions'tır. Bunu belirteyim.
While da bunlardan bir tanesi. Evet, hep hap gibi diyoruz ya arkadaşlar. Aslında hap gibi bir burada anlatım gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Her konuya değinelim. While ile birlikte kar yağıyor anlamında kullanacağım. Past continuous tense it was snowing dersem olur. While it was snowing, tamamdır. Şimdi while ile birlikte başladığım için virgülü koydum. Kağıt oynadık. Şimdi genellikle şöyle oluyor. While'ın içi continuous tense oluyor. Genellikle bu şekilde olmaktadır. Aynı zamanda while'ın dışı da ya simple past tense olur ya da yine bir continuous tense olabilir arkadaşlar. Tabi içi past ise bunu da belirteyim. Ne diyor? Biz kağıt oynadık diyeceksiniz. Simple past tense ile birlikte kullanalım. We played cards şeklinde kullanabilirsiniz. Kağıt oynadık anlamında kullandık. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Kar yağıyorken, kar yağarken kağıt oynuyorduk da diyebilirsiniz. Kar yağarken, kar yağıyorken kağıt oynadık da diyebilirsiniz. Mesela burada kağıt oynuyorduk deseydik we were playing cards şeklinde bunu da past continuous tense yapmanız gerekmektedir. Mutlaka bunları not alınız arkadaşlar. Diğer cümleme geldiğim zaman da işbirliği yaptığımız sürece işi kolayca bitirebiliriz. Şimdi burada da çok güzel bir bağlaç var. Şu var bakın arkadaşlar. Dığı sürece şu. Evet, altını çizeyim şöyle. Dığı sürece anlamında as long as, so long as'den bir tanesini kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen bundan başlayalım. İşbirliği yapmak anlamında cooperate'i kullanacağım burada da. Evet, as long as'i kullanıyorum. As long as we, biz işbirliği yapacağız arkadaşlar. Cooperate. Şöyle. Evet, cooperate. İşbirliği yapmak anlamında kullanım. Cooperation zaten bunun hani isim hali. İşbirliği anlamında kullanılmaktadır. Şimdi şöyle virgül de koyuyorum. İşi kolayca bitirebiliriz. Bakın ebilir abilir anlamında da burada bir can modalını kullanalım. Şöyle diyeceğiz. We can bitirmek anlamında finish fiilini kullanabiliriz. End up, finish tercih edebilirsiniz. Finish dedim. Bundan sonra da neyi yapacağız arkadaşlar? İşi diyeceğiz. Nesne konumdaki ifadeyi yazacağız. The work diyeceğim. Ve sadece cümle zarfı kaldı. Kolayca, easily. Şöyle. Evet, şöyle easily zarfını da koyduk mu? Tamamdır. Bu iş. Easy zaten biliyoruz. Kolay anlamında kullanılır. Easily de L'ye eki aldığı zaman da arkadaşlar bu şekilde bir suffix aldığı zaman da burada zarfa dönüşmektedir. Onu da belirteyim. Önemli burada konu tabi as long as ya da so long as de kullanabilirsiniz. Dığı süreci anlamında kullanmaktadır. Önemli bir kalıptır. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Geldim son cümleme. Fırtına çıkacakmış ya da çıkacak gibi görünüyor.
Okurken mış gibi anlamında geldi. Evet, aslında öyle. Şöyle mış gibi de denilebilir. Burada kullanılması gereken en önemli kalıplardan iki tanesi. İkisi de zaten birbirlerinin yerine kullanabiliyorlar. As if, as though yapıları, mış gibi anlamda kullanmaktadır. Ve unutmayın arkadaşlar, as if, as though'dan önce mutlaka onu belirten bir tane fiil kullanmaktadır. Bu görünmek fiil olabilir. İşte bu böyle daha çok fiziki anlamda, fiziki anlamda işte görünüyor, işte yapılıyor anlamında vesaire gibi belirteç fiilleriyle birlikte kullanıldığı zaman çok daha efektif olabiliyor. Mesela burada görünmek anlamında look diyeceğim. Sonra as if as though yapısından bir tanesini kullanacağım. Şu. Ve bunu şöyle de çevirebilirsiniz. Sanki anlamında da çevirebilirsiniz. Onu da belirteyim. Mesela bakın okuyayım. Türkçesini okuyayım. Fırtına, sanki fırtına çıkacak gibi görünüyor. Yani sanki fırtına çıkacakmış gibi görünüyor. Sanki anlamında da mesela buraya bir ekleme yapabilirsiniz. Sanki mış gibi anlamında as if as though kullanmaktadır. Şimdi görünüyor it öznesi tabii ki arkadaşlar. Çünkü burada bir özne yok. It öznesiyle birlikte başladım. It looks görünüyor anlamında kullandım. Bir de bu durum durum fiili olduğu için arkadaşlar ing takısı kullanmanızı önermem. Simple present tense'te kullanın. Görünüyor anlamında. It looks. Mesela gibi görünüyor deseydiniz like'ı kullanırdınız. It looks like. Ondan sonra da bir isim öbeği getirebilirdiniz. Burada tabii bir cümle gelecek arkadaşlar. It looks as if ya da as as though yapılarından bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben ilk başta olduğu için as if'i kullanacağım. Bundan sonra şunu diyeceksiniz. Fırtına çıkacak diyeceksiniz. Hadi bakalım. Şimdi ister burada it, it öznesini yine kullanın. It will be işte a storm şeklinde kullanın ya da fırtına çıkacak anlamında bir varlık yokluk anlamında there is there are yapısında kullanabilirsiniz. Öyle yapalım. Öyle daha mantıklı. As if there ecek acak anlamda there will yapısını şöyle kullanayım. There will be a storm şeklinde kullanırsam fırtına olacak, fırtına meydana gelecek, fırtına çıkacak mış gibi görünüyor dedim. Cümleye noktaladım bu şekilde. Unutmayın arkadaşlar, mış gibi anlamında şöyle altını da çizelim. Bakın şöyle. Evet, as if ya da as though yapılarını Türkçe'ye burada sanki anlamda da çevirebilirsiniz. Onu da belirteyim. Evet, burada benzerlik benzerlik kalıpları olarak da bunları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve öncesindeki fiil de çok önemli. Genellikle bu fiiller çok kullanılır. Mesela işte hareket etmek anlamında move fiili, act fiili, işte öyle canlandırıyor, işte ölmüş gibi görünüyor, ölmüş gibi hareket ediyor. İşte Ya da işte çok yorulmuş gibi görünüyor. Çok bitkin gibi, bitkinmiş gibi işte davranıyor vesaire. Bakın bu fiiller çokça bir belirteç olarak kullanılmaktadır. Öncesindeki yapı bakımından şöyle de belirteyim arkadaşlar. Evet, ikinci bölümde bu şekilde noktalamış olduk. Üçüncü bölümde tekrar görüşürüz. Bize kalben destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenip bize abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.